Aşağıda butona basıldığında gösterilen oklar yönünde dönen iki çarktan oluşan bir düzenek verilmiştir. Bu düzenekteki 5 eşit parçadan oluşan çark bir tam turu 10 saniyede, 6 eşit bölümden oluşan çark ise bir tam turu 12 saniyede tamamlamaktadır. Şimdi bu 5 parçadan oluşuyormuş. Bu da 6 parçadan. Bu bir tam turu 10 saniyede yaptığına göre onu 5'e bölersek demek ki her parçayı 2 saniyede geçiyor. Bu da aynı şekilde bir tam turu 12 saniyede alıyormuş. 6 parça var. O zaman 12'yi 6'ya bölersek bu da her parçayı 2 saniyede geçiyormuş demek ki. Aynı anda dönmeye başlayan bu çarklar her defasında farklı bir süre sonunda aynı anda durmaktadırlar. Çarklar durduğunda üçgen biçimdeki ibrelerin uçlarının gösterdiği bölmelerde yazılı olan cebirsel ifadelerin çarpımlarının sonucu ekranda görünmektedir. Çarklar yukarıdaki konumdayken butona basılıyor. 14 saniye sonra aynı anda durduklarında ekranda yeni bir cebirsel ifade görünüyor. Buna göre ekranda görünen cebirsel ifadenin katsayılar toplamı ile sabit terimin çarpımı kaçtır? Şimdi bunlar şu durumdayken 14 saniye dönmesini isteyeceğim. Bu şimdi şunu biliyorum ama bu 10 saniyede bir tam tur yapıyordu. Bu da 12 saniyede bir tam tur yapıyordu. O zaman 14 saniye geçerken 10. saniyede olduğu yere gelir. Peki o zaman bir 4 saniye daha dönmesi gerekiyor. Peki böyle döndüğüne göre şu an burada 2 saniyede buraya gelir. 12 oldu. 2 saniyede buraya geldi. 14. saniyede bu çark burada durur. Geldim buraya. Burada 12 saniyede tam tur dönüyor. 14 saniyenin 12. saniyesinde tam böyle durur. Olduğu gibi durur. Ancak çark böyle döndüğü için şöyle buradan buraya da bir 2 saniye geçer. 14. saniyede tam burada durur. Peki bu duran bulduğumuz cebirsel ifadelerin çarpımı ekranda görünüyormuş. O zaman ben x eksi 4 ile x eksi 4 ile x eksi 3'ü bulmuştum. Bunların çarpımları ekranda görünüyormuş. Çarpalım. X çarpı x, x kare. X çarpı eksi 3, eksi 3x. Eksi 4 çarpı x, eksi 4x. Eksi 4 çarpı eksi 3 artı 12. Burada benzer terimleri işleme sokalım. Eksi 3x ile eksi 4x benzer terim. Toplarsam eksi 7x yapar artı 12. Demek ki ekranda bu cebirsel ifade görünecek. Soru benden bu cebirsel ifadelerin katsayılar toplamını bir de sabit terimini istiyor. Şimdi katsayılar toplamı. Bunun katsayısı 1 artı ikinci terimin katsayısı eksi 7 artı üçüncü terimin katsayısı 12. Bunları toplarsam eğer 1, 12 daha 13, 7 çıktı. Katsayılar toplamı 6. Peki sabit terimi de 12. Benden sabit terimle katsayılar toplamının çarpımını istiyor. Buradan cevap 72 gelir.